Sanırım tabii en önemli gündemlerimizden birisi bu kadar korona nedeniyle insan hayatının önemine dair konuşurken, yaşamın aslında anlamlılığı üzerine cümleler kurarken gözlerimizin önünde iki canı yitirdik. Yani Helin Bölek ve Mustafa Koçak ölüm orucundaydılar. Helin Grup Yorum'un özgürce türküler söylemesi için o ve İbrahim Gökçek ölüm orucuna başlamışlardı. Mustafa Koçak da bir itirafçının beyanları sonucunda, ki sonrasından kabul etmediğini de söylemişti, beyanlarıyla müebbet hapis cezası almıştı. Adalet arayışı ne yazık ki cevap bulamadı ve biz ikisini de kaybettik. Bu anlamda onlar için yapamadığımızı bugün gerçekten İbrahim için yapmamız gerekiyor. Bu çok açık ve net. Hem Alevi örgütlerinin, hem insan hakları örgütlerinin, hem partimizin ve birçok çevrenin bu konuda çağrıları var. Bizlerin yazdığı dilekçeler var, verdiği önergeler var. Ben de İnsan Hakları Komisyonu'na dilekçe yazdım. Daha önce de yazmıştım Mustafa için de. Verdiğimiz önergeler var birçok milletvekili arkadaşımızın. Ama ne yazık ki şu saat itibariyle henüz buna bir dönüş alınabilmiş değil. İbrahim bugün itibariyle 320. gününde ve bu çok kritik bir süreç. Artık saatlerin bile, dakikaların bile önemli olduğu bir zaman dilimi ve gerçekten artık hepimizin bir canı daha yitirmeye tahammülünün olmadığını ifade etmek istiyorum. Bize bunu yaşatarak bütün toplumsal muhalefeti, bütün direniş odaklarını tasfiye etmek ve sindirmek istedikleri de çok açık ve net. Ama bunun vebali, her bir insanın vebalinin bu iktidara kaldığını, bu yönetime kaldığını bir kez daha söylemek gerekiyor. İnsanları öldürerek kurulan ülkede, kurulan düzende düzen hiç kimseye yar olmaz. İnsanları yaşatmaktır marifet. Ne olursa olsun yaşatmaktır. Sizin düşmanınız da olsa yaşatmaktır. Hasmınız da olsa yaşatmaktır. Ama burada bir yaşatma siyasetinden ziyade bir ölüm siyasetinin AKP aklına hakim olduğunu görüyoruz. Ben bir kez daha buradan da çağrı yapmak istiyorum. Bu sesi duyun. Talepler çok insani talepler, çok basit talepler, çok hızlı karşılanabilecek talepler. Bunun için yasa yapmaya gerek yok, yönetmelik çıkarmaya gerek yok, bakanlar kurulunu toplamaya gerek yok, hiçbir şeye gerek yok. Sadece haksız ve hukuksuz olarak yapılan konser yasağının kaldırılması ve Grup Yorum'un terör örgütü listelerinden çıkarılması yetecektir. Bu adımı atmak bile bir iyi niyet göstergesi anlamında değildir. Bir hakkın yerine getirilmesidir ve bu adımı iktidar atmalıdır, atmak zorundadır. Bunu atmadığı her gün tarih karşısında, insanlık karşısında suçludur. Vicdanlarda asla aklanmayacaktır.
Her yitirdiğimiz can da bu ülkenin geleceğinden, ortak yaşamından, demokrasisinden ve insanlığından gidecektir. Bunu da ayrıca ifade etmek isterim.
Sayın Koçyiğit.
Uzattım herhalde. <laughs> Araya girmenize fırsat vermedim hiç.
Yok, yok, yok. Konuşma, araya girme değil. Ben o kadar güzel konuşuyorsunuz ki ben hiç sözünüzü kesmek zaten aklıma bile gelmez. Sadece bir açıklama yapayım dedim araya girerek. Helin Göçek grup yorum üyesiydi. Açlık grevinin, ölüm orucunun daha doğrusu 288 günde Armut'taki direniş evinde hayatını kaybetti. Onu toprağa verildi.
Evet.
Ondan kısa bir süre sonra Mustafa Koçak adalet istiyorum, adil yargılanma istiyorum diyerek başlattığı ölüm orucunda hayatını kaybetti. İbrahim Gökçek gene grup yorum üyesi cezaevinden sağlık koşulları cezaevinde kalmaya uygun değil diyerek tahliye edildi ve o da Armutlu'daki direniş evinde ölüm orucunu sürdürüyor. İstediği tek şey konser yasaklarının kalkması, sizin de belirttiğiniz gibi grup yorum üzerindeki o terör örgütü yaftasının kaldırılması. İstediği tek şey bu. Bunların yanında başkaları da var ama. Onu da atlamadan söylemeliyiz bence.
Evet. Ebru Timtik, Aytaç Ünsal.
Sevgili avukat dostlarımız Ebru Timtik 121. gününde ölüm orucunun, Aytaç Ünsal 90.
Aytaç Ünsal, evet.
gününde. Onları da burada söylemek istiyorum.
Doğru.
Onların da istedikleri tek şey adalet. Adalet, adalet. Başka bir şey istemiyor.
Aynen.
Aslında insanların hepsinin, ülkenin aç kaldığı bir şey adalet. Adalet istiyor herkes. Ben de istiyorum. Siz de istiyorsunuz. Ebru da, Aytaç da, İbrahim Gökçek de adalet istiyor. Bunu tekrar tekrar söylemek gerekiyor. Bunları yerine getirmekte dediğiniz gibi, belirttiğiniz gibi, altını çizdiğiniz gibi hiç zor değil. Bunlarca basit. Bir talimatla yapılabilecek bir şey.
Evet.
Evet. Konser yasağı istedikleri şey bu.
Evet.
İbrahim Gökçek ölmek için uğraşmıyor. Tam tersine. Tam tersine yaşamak için uğraşıyor. Çünkü müzik yapamasa bu insan zaten ölüdür. O bir müzik adamı, bir bas gitarist.
Aynen.
İstediği tek şey bu. Ben diyor müzik yapamıyorsam enstrümanımı elimden aldıysanız ben kendi bedenimi enstrüman yaparım. Size böyle bir şey söylerim diyor ve bunu yerine getirmeye çalışıyor. Sadece ve sadece işte şu günlerde konser yapabilirsiniz, yasaklarınız kalktı denilmesi yeterli diyoruz. Evet, şimdi İbrahim Gökçek yaşatılsın diyerek burada aslında ben bunu her programın son 10 dakikasında ayırıyordum ama şimdi sizi böyle bir çalışmanız da olduğu için hem sizin hem Halkların Demokrasi Partisi'nin hem de diğer partilerdeki değişik milletvekili arkadaşlarımızın böyle bir çabaları olduğu için şu yayının ortasına aldık bunu.
Aynen.
Buradan da İbrahim Gökçek, Ebru ve Aytaç'ın kollarına parmak basmış olalım. Sesinize biz de bir şey katmış olalım en azından.